Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün yeni bir kek kalıbı aldım, sipariş verdim internetten, şöyle güzel bir şey. Bunu bir deneyeceğim. Sizle de tarifi paylaşmak istiyorum. Portakallı portakalımız var, kabuğu, suyumuz var. Birazcık zerdeçalımız var. Yine ayrıntıya yazarım inşallah. Kabartma tozumuz var. 2 paket, bir paket vanilya var. Birer çay bardağı süt ve yoğurt var. Şekeri 1,5 yapabilirsiniz ama ben su bardağıyla 2'ye yakın yaptım. 2 su bardağı gibi. Biraz tatlıyı seviyoruz. Klasik bu su bardakları 200 milim olanlar. Ve bir su bardağı da sıvı yağımız var. 4 tane de yumurtamız var. Burada 3 su bardağı unum var ama bunun 2,5'unu kadar biraz katacağım. Sonra kalanını katacağız. Şimdi besmele ile güzelce başlıyorum. Öncelikle yumurtalarımı bir kırayım. Şöyle. Ve ellerimizi bir yıkayalım. Şimdi yumurtalarımı ilave ettim. Şekerimi ilave edeceğim. Şöyle güzelce bir bunları çırpacağım. Ses olmasın diye videomuzu durduruyoruz. Şimdi buraya şöyle sütümü ekliyorum. Yoğurdumu ekliyorum. Artık sıvıların hepsini ekleyeceğiz. Şöyle yoğurdu kaşıkla alayım. Şimdi sütümü ilave ettim. Sıvı yağımı da ilave edeyim. Bütün böyle sıvıları ilave ettik ve bunları da biraz karıştıralım. Çok bununla etmiyorum artık. Hafiften yapacağım. Şimdi birazcık unumu ilave edeceğim. Böyle 3 su bardağı önceden eledim bunu ben. Siz de eleyip koyabilirsiniz malzemeleri ayarlamak için. Şöyle yarım su bardağı kadar un kalsın. Bir karıştırayım. Yaklaşık bu kalıbı 3 su bardağı diye hazırladım buraya. Çok dışarıya gitmemesi için şöyle biraz bununla bir karıştırayım. Sonra devam edeyim. Çünkü her yere sıçrar. Şöyle biraz yapalım. Sonra şimdi hemen kabartma tozlarımı, vanilyamı, zerdeçalımı ilave edeceğim.
Evet, şimdi onları da ilave edeyim. Şöyle hemen kabartma tozlarımı 2 paket yapacağım bu kalıbıma. Bazen biraz bir paket kabartma kullanıyorsam çok azıcık böyle eski tip karbonat kullanıyorum. Annelerimiz yapardı, anneler. Ve vanilya. Ve çok hafif zerdeçal böyle çay kaşığıyla. O bunun rengini ve hafifletecek, lezzetini daha güzel yapacak ama hafif bir renk verecek. Şimdi bunları biraz daha karıştırayım. Şöyle. Ve artık bunu ben devre dışı koyuyorum bu mikseri. Spatula ile diğer işlemlere devam edeceğim. Şimdi şöyle portakal suyumu ilave ediyorum. Ve birazcık da böyle portakal kabuğunu da sonra kullanırım. Şöyle biraz bu yumurtaların kabartısını gidermemek için spatula şöyle yapayım. Ve kalan unumu da ilave edeyim. Şöyle söndürtmeden. Evet. Hiç un kalmayacak şekilde ve bütün malzemeler, portakalın suyu, kabuğu buraya hepsi karışana kadar şöyle güzelce karıştıralım. Alttan yukarı doğru. Şöyle. Evet. Artık kekim hazır. Evet, kekim hazır. Burada beklerken hemen isterseniz kalıbı tereyağıyla da yağlayabilirsiniz ama ben sıvı yağla yapacağım. Gene eski sistemi annelerimizin yaptığı gibi nasıl öğrendiysek biz de öyle yapacağız. Evet, kek kalıbımı yağladım ama gene eski sistem şöyle yapışmasın diyerek gene bir unladım ve fazlasını şöyle bir döktürdüm. Şimdi artık kekimizi yavaşça her yerine gelecek şekilde kalıbımıza dökeceğiz. Ben de ilk defa yapıyorum bu keki, ilk defa kullanıyorum. Daha doğrusu kalıbı. İnşallah sonuç güzel olur. Sizlerle de paylaşmak istedim. Beraber.
Hem tarifi hem de kalıbı göstermiş olayım. İnternetten aldık. Alan tanıdıklarım gayet güzel memnunlar. Bir de ben deneyeyim bakalım. Şöyle kekimi de bir kalıpla şöyle yerleştirelim. Şimdi ben az önce hazırladım. Hemen fırını çalıştırdım 180 dereceye. Alt üst ayarı fırına veriyorum. Bir 20 dakika falan hiç kapağını açmıyoruz fırının. 20 dakika sonra bir kontrol edeceğiz. Ve onu 15 dakikada öyle tutacağız. Daha sonra artık çıkaracağız. O aşamaları da paylaşırız. Şimdi fırına gönderiyoruz kalıbımızı. Evet, şimdi şöyle kekimi bir asılayım. Bir kontrol edelim bakalım içi nasıl. Şöyle. Evet, daha hamur yok ama bir tık böyle daha gevşeksi duruyor. Onun için bakın çok hafif biraz daha fırında bekleteceğiz bir 8-10 dakika kadar. Evet, şöyle artık kekimizi alacağız. Şöyle bir daha kontrol edeyim. Oo, çok güzel. Maşallah, subhanallah, harika. Hiç böyle hamur yok. Şimdi alıyoruz fırından. Şimdi kekimi ters çevireceğim. Ve böyle biraz beklesin. Şöyle bir 5 dakika beklesin. Evet, şimdi artık kalıbımızı şöyle bir çıkaralım. Dur. Şöyle kaldırayım kalıbımızı. Oo, maşallah, subhanallah. Şöyle kalıbımı da göstereyim bakın. Hiç yapışma olmamış. Çok harika gerçekten. Şimdi şöyle bir 10 dakikada böyle inşallah bitsin. Bir beklesin yani, daha doğrusu soğusun. Sonra dilim yapıp servis yaparız diyorum. Şöyle biraz soğusun bu da. Evet, şimdi artık şöyle bir dilimleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. O kadar güzel ki pamuk gibi pamuk. Çok harika. Sünger gibi mübarek. Şöyle bir tanesini çıkaralım ve göstereyim size. Şöyle bakar mısınız? Renginin güzelliği, sünger gibi harika bir kek oldu. Evet, şöyle tabağımıza artık biraz servis ederek sizlere göstereyim. Evet, şöyle bakın. Gayet güzel oldu. Muhteşem. Evet, Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın, kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.